Son 6 ay içerisinde 12 kez zam gelen benzine hafta başında bir zam daha geliyor. Enerji sektörü kaynaklarından edinilen bilgilere göre benzinin litre fiyatına 1 lira 68, LPG'ye ise 40 kuruş zam geliyor. Akaryakıta gelen zamlar hız kesmeden sürüyor. Sektör kaynaklarının aktardığına göre pazartesi günü LPG'ye 40 kuruş, benzine ise 1 lira 68 kuruş olmak üzere zam yansıtılacağı bildirildi. Ardı arkası kesilmeyen zamlar ise vatandaşların belini bükmüş durumda.